Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün ro-ghoul'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün neler yapacağız derseniz başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Takizawa'yı tekrardan alıyoruz. Ben şimdi size şöyle statlarımı göstereyim. Levelim 687, RC'm 12 milyona yakın, yenim 103 milyon, Reputation'ım 1 milyon 850 bin. Hatta Reputation'ı şöyle çekelim hemen. Tamam, Reputation'ımızı da aldık. 105 milyon yenimiz oldu. 300'de bir fokusumuz var. Bunun şimdi 100 milyon yeni işte Takizawa'yı alacağız. Hızlıca bir gidelim. Takizawa'mızı alalım. Tekrardan böyle işte PvP falan atalım el alemde. Normal bir server'a girelim. Evet, ilk önce Storage'den bu neymiş lan? Neyse. Bunu Kenkan 2 koyduk, evet. Bende RC'm falan duruyor ama şu swap'ın bitmesi mi lazım? Bilmiyorum. Neyse. Biz SDO Takizawa'mızı alalım. Neredeymiş? Evet, SDO Takizawa. Evet, şu anda aldık. Bakalım, evet, RC'miz sıfırlandı. Yani falan da gitti. Stage'lerini tekrardan gösterelim. Taki 1, Taki 2, işte Taki 1, Taki 2. Bakalım kaç bin level istiyor. Bu da 500 level istiyor. Bunu 5 milyon RC yaptığımı direkt alırım. Bunu da zaten bunu yapana kadar galiba bayağı bir şey olur. Böyle 1'e basalım. Evet, benim rengim bayağı bir kötü. Bir renk mi değiştirsek ya? İleri gitme var mı? Bakalım. Dur bir dakika, bir de skill'lerini göstereyim. Böyle ileri gidip elindeki şey işte şey yapıyor, bakın. Şöyle. R ileriye doğru böyle bunları atıyor. F ne yapıyordu F? F de aynısından atıyor. Ama F'yi attığında patlamalı oluyor mesela, bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi patlıyor. C de yakındaki adama vuruyor. Hemen şöyle gidelim. Adam var mı? Varmış. Böyle. Zaten biliyorsunuzdur. Bir renk değiştirsek mi diye düşünüyorum. Colors. Tamam, bir tane renk değiştirelim arkadaşlar. Tamam, bir tane alalım. Tamam. Randomize. İyi bari, daha güzel çıktı. Aynen, daha güzel duruyor. Tamam, güzel. Böyle. Alma rengimiz gene beyaz. Neyse, beyaz da olur. Kırmızı ışık var gördüğünüz gibi, böyle pembemsi. Şimdi gidelim bir boss keselim. Hızlıca gidelim.
Boss orada gördüğünüz gibi. Bunu aslında şey yapabilirsiniz. Mesela şöyle yaptık, böyle yaptık. Full click yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi şu anda mouse'un sesi geliyor olabilir. Tıklıyorum çünkü bayağı hızlı. Tabii şu anda ölme olasılığım var. Kagune çünkü benim düşük. Bakalım 850 zaten şimdiki fokuslarla arttıracağım. Mesela E falan atalım. Ölmedim ama yani ölebilirdim de. Evet, RC'miz hemen 50.000 RC de geldi. Şöyle hemen fokus verelim. Mesela nasıl yapalım? Durability'mizi öyle öyle. 40 yapalım. Durability'ye verelim. Niye vermedi? Allah'ım. Niye vermedi? Niye haritaya tıklanmıyor? Şu anda oyunum çöktü. Allah Allah. Niye olmuyor ya? Verilmiyor. İşte ben bir çıkkı yapıp geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Şimdi tekrardan deneyeceğim. Tekrardan bir 40 diyeceğim. Heh, tamam, bu sefer oldu. Şimdi 250'miz var. 850 bu. 150 buna verelim. Bana 1000 olması lazım. Aynen. 100 de durability'ye verelim. 7'yi de Kagune'ye verelim. İlla buraya 7 vereceğiz yok. Heh, tamam. Şu anda daha güçlü olduk. Ha, bu arkadaşlar biz Minecraft Skyblock sunucusu açıyoruz. Onun Discord'unu şöyle hemen göstereyim size. Veldoria Minecraft. Şu anda burası yapım aşamasında. VIP alanımız falan şu anda yoktur. Sunucu durumu, ada komutları falan filan vardır. Ben sunucunun linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan sunucuya gelebilirsiniz. Buradan bileyim ova, kelime üretme falan oynayabilirsiniz beraber. Burası bittiğinde zaten biz duyurulara şey yaparız. Siz oradan şey yaparsınız. Bu bobble olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bunlar full düzelecek. Bu eskiden bobble sunucusuydu. Bunu sonra anlatırım isterseniz. O yüzden yani ben açıklamaya Discord sunucusunu koyarım. Oradan isterseniz gelirsiniz.
Başka ne yapabiliriz diye düşüneyim. Bak düşünüyorum, düşünüyorum. Ya başta Blox Fruit'e devam edebiliriz. Valorant çekebilirim. Ama Valorant çekemem galiba. Çekerim aslında. OBS falan indiririm. Neyse. Valorant falan çekebiliriz. Başka oyunlar çekebiliriz. Roblox için de başka oyunlar çekebiliriz. Yani yorumlara belirtirseniz bayağı iyi olur. Bu arada arkadaşlar, çok isterseniz private server almayı düşünüyorum. Yani mesela abone falan artarsa, izlenmeler artarsa ve yoruma "Abi ben kasamıyorum, beni öldürüyorlar, private server'ım yok" derseniz private server falan açabilirim. Onu da açtığım zaman zaten söylerim, açıklamaya linkini koyarım, oradan girersiniz. Ama da giremezseniz şey yaparım. Arkadaşlar eklerim zaten. Bayağı bir yerim var. Öyle yani. Bir sonraki videoda galiba ro-ghoul'da nasıl hızlı yen, level falan, arsenal falan kasarsınız onu falan söylerim. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.